Sizin ekonominiz nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Yani maalesef şu anki duruma göre hiç geçinemiyoruz. Çünkü her sabah uyandığımızda yeni bir zam haberiyle uyanıyoruz. Yani çok kötü hayatlar var. Özellikle biz şurada döner satışı yaptığımız için yani belki her gün 20-30 kişi, küçük çocuklar olsun, yaşlı kadın ya da yaşlı erkek amcalarımız olsun. Şuraya gelip askıda döner var mı? Döner alabilir miyim? Bana döner verebilir misin? Açım. Belki 20-30 tane şurada bir kamera olsa yani görürsünüz, herkes görür insanların ne durumda olduğunu. Dışarıda görüyoruz yani çöplerden meyve sebze toplayan insanlarımız var. Gerçekten çok kötü durumdalar. Ki hele sadece ekonomiden hariç eğitim sistemi olsun, daha neler neler, sistemimizde o kadar bozukluğa, o kadar kötü şeyler var ki. Yani ben şu an liseden sağlık mezunuyum. Üniversiteden laborantlık ve veteriner sağlık bitirdim. Yani şu an belki benim hastanede çalışmam lazım. Eldivenimi hastanede takmam lazımdı ama şu an dönercide takıyorum. Çünkü orada çalışıyorum. Yani çalışabileceğim bir iş alanım yok. Bana açacakları bir yol yok. Benim gibi bazen yüzlerce arkadaşım var. Gerçekten yüzlerce arkadaşım aynı durumda. Biri şu an ne bileyim kasapta çalışıyor. Biri sanayide çalışıyor. Gerçekten ama sorarsan hepimiz şu an burada damar yolu da açabiliriz, enjeksiyon işlemi yapabiliriz, ilk yardım işlemi yapabiliriz. Yani biz bunları gördük ama gelin görün ki hiçbirinden fayda sağlamıyoruz. Niye gelip farklı yerlerde, farklı esnaflarda çalışıyoruz?
Siz üniversite mezunusunuz. Burada dönercide çalışıyorsunuz İstanbul'da.
Evet.
Bu peki sağlık sektörüyle ilgili bir problem mi? Yoksa genel olarak ülkede böyle bir işsizlik sorunu mu var?
Genel olarak tabii ki ülkede işsizlik sorunu var. İnanılmaz işsizlik sorunu var. Yani çünkü kendi gözlerimizle gördüğümüz şeyler var. KPSS'den 90-95 alan atanamıyor nedense. Ama 65-70 alan ne bileyim bir Ankara'da dayısı olan adam rahatça atanabiliyor. Yani hiç zaten böyle şeylere hiç inanmıyoruz. Çünkü biz de eğitimin içinden geliyoruz. Sınavın şeyin ne olduğunu biliyoruz yani. Bu işlerde inanılmaz torpiller dönüyor ve bu o kadar yayıldı ki her alanda, futbolu, basketbolu, yani spor alanında, eğitim alanında, ekonomi alanında, nerede isterseniz hep torpiller dönüyor. Hiç kimse hak ettiği değeri görmüyor.
Adalet dedi beyefendi.
Zaten en büyük eksiklik adalet. Yani adalet sıfır. Hiç kimsede yok yani. Böyle hiç adalete dair hiçbir şey yok bu ülkede ya. Adaletin a'sı bile yok. Artık gitti. Ya insanlar o kadar kötü durumda ki yani biz bile buradayız yani gerçekten görüyoruz. İnsanlar harbiden çok kötü durumda. Biz şurada et döner de satıyorduk. Et döner satmayı bıraktık artık. Ne kimse alıyor hem de biz de alamıyoruz. Çok pahalı olmuş. Yani biz ilk buraya geldiğimizde, dükkanı açtığımızda bir tombik ayran 9 liraydı. Şu an 35 lira satıyoruz.
Tavuk döner.
Evet.
Çünkü her sene, her zaman, her gün geçtikçe zamlaşıyor, maliyet yükseliyor, alım gücü düşüyor. Yani inanılmaz berbat durumda ki biz yine şükrediyoruz gerçekten. Bizden çok kötü durumda olanlar var. Evli olup çocukları olan var, kirada kalan var. Çocuğun masrafıdır, kendi masrafıdır, ev masrafıdır, kira veriyordu. Düşünemiyorum bile insanlar. Gerçekten o insanların hayatta kalması bile bir mucize yani.
Siz dediğiniz gibi şu anda hasta bakmanız gerekirken burada tavuk döner satıyorsunuz.
Aynen öyle.
Et döneri kaldırdığınızı söylediniz.
Evet.
Çünkü alan yok. Siz de alamıyorsunuz, müşteri de alamıyor.
Aynen öyle.
Peki sizce bunun temel sebebi nedir?
Temel sebebi hükümetin uyguladığı politikalar yani. Her şeye zam, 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 zam uygulamıyorsun. Dolar bir kalkıyorsun. Yani bir de kendi damadı gülüyordu yani. Yok dolar 10 mu olacaktı, 15 mi olacaktı görürsünüz falan filan dedi. Dolar 26.90 olmuş. Yok dalga geçiyorlar bizde ya. Gerçekten dalga geçiyorlar yani. Diyorlar yok öyle olacakmış, böyle olacakmış. Gördük işte bak şöyle oldu. Çıktı kimse bir şey de demiyor. Az önce yeni haberde de okudum. Amerika'da sanırım New York'ta 8 sene sonra metroya zam gelmiş. 2.75'ten 2.15 sent arttırmışlar. 2.90 olmuş sadece. 8 sene sonra. Neler ya ne? Şu an Türkiye içi her otobüse zam geldi yine. Otobüs şehir içi ulaşımda.
Şimdi yine gelecek İstanbul'da da çünkü petrole zam geliyor sürekli.
Evet yine geliyor. Şu an mesela kendi şehrimden dolayı biliyorum. Diyarbakır'dan İstanbul'a araba parası 1 milyar olmuş yani. 1 milyar para ulaşım ya. 1 milyar ya. Biz
Siz dediniz ki sürekli buraya gelip yemek isteyenler var. Türk mü çoğunlukla, mülteci de var mı?
mülteci yok. Ben size bir şey diyeyim mi?
Hep Türkler.
Evet. Mülteciler hangileri biliyor musunuz? Rahatlıkça her şeyi alabilenler.
Mülteciler.
Evet. Tabii ki ben daima dedim ki ben burada Arapça öğrenmem lazım. Bazen Türk müşteri neredeyse gelmiyor. Gerçekten gelmiyor.
Bazı vatandaşlar diyor ki her yer çok dolu, herkes yiyor, içiyor, geziyor. Onların sebebi mülteciler ve turistler mi?
Ya hep ya size bir şey diyeyim mi? Gelen her çocuk, her küçük çocuk, her yaşlı, yani yaşlı teyzelerimiz, yaşlı dedelerimiz geliyor. Hani bazen bizden isterken biz bile utanıyoruz ya. Hani sizi ekmeğe muhtaç eden kimse onu Allah gerçekten belasını versin. İçimiz acıyor ya. Küçücük çocuk gelmiş bir deri bir kemik kalmış sokakta hep çöp möp topluyor. Bir şeyle ailesini geçindirmeye çalışıyor çocuk. Abi dönerim var mı? Abi askıda dönerim var mı? Neler neler ya. O kadar acınası çok durum var ki. Yani görmeniz lazım ki o dediğimiz tüm turistler geliyor böyle. Bazıları geliyor abi dolar geçiyor mu? Abi euro geçiyor mu? İngilizce anlaşıyoruz bazıları. Bazıları Arapça biliyor, Araplar oluyor. Ben 4-5 gün önce Trabzon'daydım. 4-5 gün önce. Trabzon'u şu an Araplar kalkındırıyor. Trabzon, Ordu, Giresun var ya orası komple Arapların olmuş neredeyse. Böyle bir şey yok yani. En basit zaten e-nabızımızı bile ya bizim Türkiye Cumhuriyeti kimlik şeyler bilgilerimizi bile sattılar adamlara ya. E-nabızımızı bile sattılar ya.
Peki bazı vatandaşlar da dediğim gibi her yer çok dolu, herkes geçiniyor. Benim durumum iyi, bana 7500 lira yetiyor diyorlar. Neden?
Onlar ne için? Onlar da artık kendilerine yediremiyorlar, biliyor musunuz? Onlar da artık o psikolojiden çıkmak istiyor ama yapamıyor. Ne? Rezil olacak artık. Hiç kimse yalan atmasın yani. Kimse öyle 7,5 falan ben geçiniyorum bilmiyorum ne. O şey, adam gelmiş 80 yaşında, tamam mı? Ömrün bitmiş, 5 sene sonra belki ayağın takılacak, öleceksin. 5 senen kalmış hayatta. Diyor ki vay efendim böyle bana yeter de. Ya ben daha 20 yaşındayım. Sen 80 yaşına kadar hangi ülkeyi gezmek gibi bir hayalin oldu? Türkiye'de o kadar güzel yer var ki belki şuradaki çoğu insan hayatına ne bileyim bir Bodrum'da tatillere falan. Ya bu benim hakkım ya. Ben gezme, evet benim hakkım ya.
Yeme içme gezme diyorlar.
Ben neden gezemiyorum? Ülkemin bir güzelliği var, bir şehri var. Ben orayı gezemiyorum. Bu neden benim hakkım değil? Adam da 80 yaşında evde yatalak. Yok biz böyle idare ediyoruz, biz şöyleyiz, bilmiyorum neyiz. Niye? Adam ümidini kesmiş, bir hayali, bir eğlencesi, zamanı geçireceği bir şey yok. Ama ne bileyim şu anki ya biz istiyoruz ki ne bileyim ben bir kız arkadaşımla olsun gidip bir yerde eğlenmek istiyorum. Ya da kendi erkek arkadaşlarımla olsun gidip bir yerde güzelce bir tatil yapmak istiyorum. Ama o hakkı elimden almışlar benim. Ben hiçbir yere gidemiyorum. Şu an bir tatil yapsam gözden 50 milyarı çıkarman lazım ya. Gerçekten çıkarman lazım. Her şeyi almışlar elimizden.
İyileştirici adımlar bekliyor muyuz? Umutlu muyuz?
Hiçbir şey beklemiyorum. İyileştirici adım olsaydı
Suriyelileri bir gönderseler memnun Evet, gitmesini istiyoruz.
Biz de onu diyoruz. Araplar Suriyeli.
Yani biz halk olarak kendi memleketimizde, kendi yerimizde onlardan daha çok sıkıntı çekiyoruz. Yani bak, oyumuzu AK Parti'ye verdik.
Onlar krallar gibi yaşıyor dedi arkadaş.
Verdiğimiz halde güya bazı şeyler düzelecek ama hiçbir şey düzelmiyor.
Niye düzelmedi? Vaatleri yerine getirmiyorlar.
Geçmiyorlar, düzelmiyor yani, bilmiyorum. Bizim halkımız daha çok sürünüyor. Yani ben bunu istiyorum.
Umutlu muyuz? Düzeltecek mi Erdoğan?
Vallahi biz kaç senedir Erzurumluyum, hep ona veriyorum ama bu sene pek umudum yok gibi gibi.
E niye verdiniz o zaman?
Ha, verdik işte. Bizim o da aptallığımız diyeyim ben.
Pişman mıyız?
Pişmanım, evet pişmanım. Hem de çok pişmanım. Yani ama böyle olmaması lazım.
Teşekkür Seslenelim buradan.
Önce kendi halkını bir kalkındırsın. Ondan sonra onları. Bak mesela Suriye'de savaş var diyorlar. Hiçbir şey yok. Gidiyorlar, ailelerini ziyaret ediyorlar bayramlarda. Geliyorlar. Neden? Çünkü burada yaşam daha rahat.
Biz söz konuştuğumuzda gitmeyeceğiz diyorlar. Hükümet de zaten göndermeyeceğiz.
Evet, göndermiyor. Niye göndersin ki? Zaten gönderse de onlar gitmez ki. Yani rahatlar burada. Ben de olsam ben de gitmem. Rahatlar. Onlar mesela bir evde 10 kişi kalıyor. Ama ben 4 kişi kalıyorum. Ben veriyorum 10 milyar kira. Onlara 20 de verse koymaz. Çünkü sonuçta bir evde 10 kişi kalıyorlar. Herkes bölüp verdiği için sıkıntı olmuyor. Ama bize sıkıntı oluyor.
Bazı vatandaşlar da diyor ki ekonomi için gerekliler, çalışıyorlar.
Ha çalışıyorlar tabii çalışırlar. Ama bizim halkımız atıyorum ben 11.400 asgari ücret değil mi? Şimdi soruyorum ben 11.400 asgari ücret alıyorum, 10.000 lira kira veriyorum. 1400'de ben ne yapabilirim? Soruyorum ne yapabilirim? Hiçbir şey değil mi? Ne fatura verebilirim, ne telefon faturamı ödeyebilirim, ne de yiyebilirim. Yani bilmiyorum işte ben tek şey isteğim bu Türkiye'nin düzelmesi.
Ekonomi sizce mülteciler yüzünden böyle oldu.
Vallahi onu bilmiyorum, bilemiyorum. Bizim Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer Cumhurbaşkanımız istese yani her şey onun elinde düzeltebilir.
Mehmet Şimşek'ten umutlu muyuz Ekonomi Bakanı'ndan?
Ondan umutluyum. Ona bırakılırsa eğer, onun fikirlerine bırakılırsa ben ondan umutluyum. Ama tabii karışılmazsa.
İşte ona bile bırakmıyorlar abla. Ona bile bırakmıyorlar işte.
Karışılmazsa umutluyum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizce görevden alınır mı Mehmet Şimşek?
Ya şu an almazlar da bence. Alırlarsa tabii daha da büyük felaket olur. Yani biz o koltuğun boş olduğunda bile daha yararlı olduğunu gördük. Onu bile gördük zaten. Diyorum ya, öyle bir hükümet, öyle bir baskıcı bir sistem olmuş ki adam bir şey yapmak istiyor, izin vermiyorlar ki. Nasıl yapsın? Üstten ona baskı, üstten ona baskı. Adam istediği ekonomi politikasını da uygulamıyor. O da kötü oluyor. Yani şu an baştan aşağıya komple temizlemeleri lazım ya. Biz işte o değişikliği o yüzden istedik. Ama abla gibi ben şu an binlerce insan görüyorum oy verip pişman olanları. Gerçekten binlerce, hepsi. Bir ay geçti ya. Biz bas bas bağırdık.
Umut vaat ediyordu hükümet ve umutları yerine getirmedi sanırım.
Ya nerede? Gençlere sözde yeni sıfır telefon ÖTV'siz olacaktı. Yok tablet ÖTV'siz olacaktı. Şu bilmiyorum ne olacaktı, böyle olacaktı, şöyle olacaktı. Nerede? Biz bir şey görmedik. Ama tabii ben şu an çok mutluyum. Biz bunların farkındaydık. Biz herkesi uyarmaya çalıştık. Oy vermeyin dedik. Daha kötü olacak dedik. Muharrem İnce'nin mesela 2010 kaçta 2020'de mi bir videosu var. Erdoğan tekrar seçilirse mazotu bardakta alırsınız dedi. Şu an zaten mazotu bardakta alıyorlar.
Bir bardak mazot 10 lira.
Evet. Şu an yani anlat anlat bitmez yani. Şu an
Böyle daha güzel oldu diyor beyefendi.
evet biz mutluyuz. Allah reisimize zarar vermesin. Biz mutluyuz. O geçineme, ona oy verene kim ne yapıyorsa yapsın. Kim ki ona oy vermiş ya. Onun ne hali varsa görsün yani. Aç mı kalıyor, şey mi yap? Biz çok şükür idare etmeye yapıyor.
Ama herkes yanıyor, aynı gemideyiz.
Biz de yanıyoruz.
Ama biz anlatmaya çalıştık.
Ama ya seçim dönemi var ya, neler neler yaptık ya, çevremizdekilerini yani uyarmaya çalıştık, şey yapmaya çalıştık. Ama öyle bir zihin yapısı var ki ya 2023'teyiz, yengem diyor ki başörtümüzü çıkaracak. Ya 2023'teyiz ya. Öyle bir kandırmış ki, öyle bir sistem, öyle bir hafızalarına girmişler ki. Kadın diyor ki benim başörtümü çıkaracak ya. Ya senin nasıl başörtünü çıkaracak?
Böyle bir iddialarım vardı muhalefetin.
Neler neler var ya. Neler neler var ya. Her şeylerine inanıyorlar ya. Ya onlara en güzel nereden vurulur biliyor musunuz? Ayet de var. Diyor ki Ne yazık ki o dini kullanan, hani dini insanların üzerinde kullanan insanlara hani onlar en kötü azabı görecek. Adam Kur'an'la seccadeyle dolaşıyor miting miting. Birazcık zaten insanlarda din iman varsa der ki gerçekten din iman varsa der ki ya sen benim dinimi nasıl insanları kandırmak için kullanıyorsun ya? Sen Kur'an'ı sallıyorsun, seccadeyle çıkıyorsun. Bu dinin yani bir dine gerçekten dine çok önem veren insan yani çünkü ona oy verenler hepsi muhafazakar kesim. Onların demesi lazım ki sen nasıl öyle bir şey yaparsın ki ben sana oy vermiyorum ya. Ama tam tersi. Tam tersi. Gerçekten çok inanılmaz bir beyin yapıları var ya. Onları anlamak mümkün değil ya.
Peki şuraya dönelim. Sen sağlık sektörü çalışanı olmak isterken dönercidesin. Hiç çalıştın mı sağlık sektöründe?
Evet. Evet.
Hı hı.
Ben stajyer de kendi özel hastanede Diyarbakır'da stajyer olarak da çalıştım. Orada ek olarak da çalıştım beni beğendikleri için. Hastane işini çok seviyordum. Çünkü liseden itibaren o mesleği gördük. İnsanlara yardımcı olmak, ne bileyim onların tedavilerinde yardımcı olmak çok güzel bir şeydi. Çok hoşuma gidiyordu ve seviyordum bu mesleği.
Çalışmak istiyor musun tekrar?
Tabii ki çalışmak istiyorum. Niye istemeyeyim ki? Sevdiğim meslek. Ama şu an bitti yani. Ben tüm umutlarım bitti. Tüm umutlarım bitmeseydi ben burada olmazdım zaten. Halen bir şeyler çok iyi mi?
Sağlık sektörü çok iyi diyorlar Türkiye'de.
Çok iyiyse neden 90'la alanı atamıyorlar da 65'le olanı atıyorlar? Adamın niye Ankara'da dayısı var ya 65'le KPSS'de puan alıyor onu atlıyor. Her sene şöyle bir şey de var. Herhangi bir bölümü patlatıyorlar. Ben mesela arkadaşlarımla birlikte biz laborantı yazdık ki orada şey de vardı. En son 60 bin atama yaptılar tıbbi sekreterde. Biz dedik ki tıbbi sekretere kaç yıl alım yok. Biz hayatta onu vermeyelim dedik. Yani verirsek atanamayız, laborantlı yazdık. Hop mezun olduk, 60 bin sekreter aldılar. Her sene bir bölüm patlatıyorlar, bir bölümü öldürüyorlar. Dikkat edin şu an Türkiye'de tıp, eczacılık bir de mimarlık falan okumazsan senden hiçbir şey olmaz.
Doktorlar da yurt dışına gidiyor.
Hepsi gidiyor. Niye kalsın ki burada adam? Adam burada kalıyor, ömrünü vermiş ya mesleğe. Gelsin şu an 100-150 kişi toplayalım bakalım bir kişi makası eline alıp bir şey yapabiliyor mu? O adam ona emeğini vermiş, ameliyatlar yapıyor, çok zor bir meslek. Ama aldığı maaş maaş değil ki. Adam üstüne bile dövülüyor. Bu da var, üstüne bile dövüyorlar.
Bununla da gurur duyuluyor.
Evet, üstüne dövülüyor bir de. Adam gider yurt dışına, niye kalsın ki burada? Zaten belli işte yani. Bir 15-20 sene sonra ben düşünemiyorum. Zaten her Suriyeli 10-15 tane çocuk yapıyor. Gitgide bir 10-20 milyon olurlar. Ki dediğim gibi yani ben daima esprisine dedim ki benim Arapça öğrenmem lazım dükkanda. Çünkü Türk müşteri gelmiyor.
Şu anda 17 milyon oldukları söyleniyor Türkiye'de zaten. Siz Diyarbakır'dan geldiniz. Depremi orada yaşadınız değil mi?
Evet, depremde oradaydım. Hani oradaydım işte, orada kötü tabii yani orada da anlatsam anlatsam bitmez yani. İlkokuldan itibaren şunu öğrendim ki her çocuğa mutlaka depremle ilgili özel bir dersin olması lazım. Özel bir ders.
Vardı eskiden.
<clears throat> Vardı da şu an yok. Yani düşünün, ben dedim ya lise mezunuyum, üniversite mezunuyum. Ben bile deprem anında o kadar bilinçsizim ki ailemle dışarı kaçamadım. Niye? Bilinç yok. Niye? Hiçbir derste hiçbir öğrenci şey görmemiş yani. Benim arkadaşım hayatını kaybetti. Onun enkazının oradaydık. Enkazdaki AFAD çalışanına dedik ki hani neden hep ölü çıkıyor, hep ölü çıkıyor. Dedi ki ya bir kişi dedi ya, bir kişi uyuduğu bazanın yanında uzansa dedi biz belki onu kurtaracağız. Ama hepsi bilinçsizlikten dışarı kaçmaya çalışmış. Merdiven başlarında hayatını kaybetmişler. Merdiven boşluklarında hayatını kaybetmişler. Öyle bir sistem var ki öyle bir şey. Biz deprem ülkesiyiz, tamam mı? Ama depremle ilgili hiçbir insan bilinçli değil. Hiçbir insan bilinçli değil.
Tatbikat yapılıyordu.
Tatbikatlar ne yapılıyor? Hiçbir yararını görmedik. Tatbikat ne? Kafanı çık, öyle bir şey yok. Deprem anı bambaşka. Bunu biz sağlık lisesinde de maketler üzerinde kalp masajı yapıyorduk. Ben hastanede yaptım, nefessiz kaldım. Böyle şeylerin gerçeğini görmeyene kadar onlar boş. Burada 100.000 defa tatbikat yapalım. O benim Kahramanmaraş merkezi deprem var ya, onu bir kişi yasasın ayakta duramaz. Ben kolonlara vura vura annemin yanına yetiştim. Annem ayakta duramıyordu. Tatbikatla falan hiçbir alakası yok. Sen direkt bilgisini vermelisin. Ben şu an şu apartmanda yaşıyoruz. Korkudan hiçbir gece yatamıyorum. Çünkü orada yaşadım ya, inanılmaz bir deprem, onun psikolojisinden çıkamıyorsun. Her gün yanımda şu sistemle yatıyorum. Suyu mutlaka yanımda olması lazım. Niye? Yaşadıktan sonra ben bilinçlendim. Depremin ne kadar önemli olduğunu ben yaşadıktan sonra gördüm. Ki şu seçimden sonra çok önemli bir tweet okumuştum. Dedi ki şu an kazanan ben neden kazandım demesin. 25 milyon oyununu neden alamadım onu konuşsun. Ben neden 25 milyondan oy alamadım onu konuşsun. Desin ki ben 25 milyona niye, hani ne yaptım da ne yaptım da bu insanlar bana vermedi. Çünkü bu 25 milyon ülkenin yarısı zaten. Siz 28 milyonla kazandınız neredeyse. Şu an adım başı korkuyoruz ya. Gerçekten korkuyoruz ya. Ben tabii ki nasıl istemiyorum.
Yurt dışına gitmek istiyor musun?
Gidersem hayatım kurtulacak. Aa bak buradayım, ölüyorum ya. Az önce dedim ya üniversite mezunuyum. Dayımın dükkanında çalışıyorum. Aldığım para para değil ki. Benim babam 2000 Allah'tan ben verme. O ki vermiş ya abi. Allah onun da belasını versin. Ben şu an inanılmaz yurt dışına gitmek istiyorum. Babam 2012'de iş kazası geçirdi. Tamam mı? İş kazası geçirdi. Babam çalışamıyor. Ben yardım ediyorum. Ben bu parayla babama nasıl yardım edeyim? Nasıl yardım edeyim ki? Ben yurt dışına gideceğim. Çöpçü olacağım ya, orada çöpçü olacağım. Para da kazanırım, gönderirim, en azından burada para ediyor. Ekonomi o kadar ki kötü. O kadar ki kötü. Berbat bir halde ya. Burada her gün küçücük çocuklara döner veriyoruz ya, parası yok diye. Yaşlı amca teyzeler geliyor, biz utanıyoruz ya. Diyor ki oğlum bana bir tane döner versene. Oğlum bir tane lavaşın var mı? Allah razı olsun. Kadın geliyor, iki çocuğum var. Vallahi çok aç. Ben dilenci.
Bir de ben dilenci değilim de diyorlar samimiyetle yani. Adam dilenci de değil ama yok yani döner veremiyor yani. Gerçekten döner verecek parası bile yok adamın ya.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.